B-E-Ş-İ-R-E. Beşire. Bak Beşire öğrendi bile adını yazmasını.
Ama onun adı daha kısa ki.
İyi bari onu hesap edebileyim. Hadi artık yeter, ders bitti. Hava kararacak birazdan, siz çıkın.
Abla mutfağı toplayacaktık.
He.
Siz çıkın, ben toplarım. Akşama çalışacaksınız ha. İkiniz de adınızı ikişer sayfa yazacaksınız.
Tamam abla yazarız. Sen merak etme. Haydi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Haydi iyi akşamlar.
Kapını kilitle, kapını. Burada tek başına böyle başına iş alacaksın. Bak, buraya kadar geldim, ruhun duymadı.
Neredesin sen bu saate kadar? Hani sabah geliydin?
Ömer hala gelmedi. Arabası orada ama.
Hah, geldi işte. Hah, otur bakayım. Hı. Ha.
Merhaba ana.
Sen miydin?
Ne oldu ana? Sevinmedin galiba. Başka birini mi bekliydin?
Abinin arabası aşağıda. Ama kendi yok ortada. Ezo'nun dükkanı da karşıda. Haliyle üzülüyor kızcağız.
Ne bileyim ana, aşağıdaki bakkaldan bir şeyler alıydır.
Aman.
Nasılsın Fatma bacı?
Hoş geldin Ali.
Hoş gördük. Aa, bak göreyim mi? Gazeteyi dükkanda unuttum. Müşterilerden biri alıp gitmiştir şimdi. Ben çıkayım bir gazete alayım geleyim.
Ne yapacaksın oğlum? Haberlere bakarsın sonra.
Yok ana, bilgisayara ki veriler ya, ben onu biriktireyim işte.
Ana.
Bu evin tadını bile çıkaramayık orada mı değil mi diye düşünmekten.
Bugün senin doktorla konuştum.
Adamı sakin buldun, habire üstüne gideyim. Ama atacak tepesi bir gün göreceksin gününü.
Adam yemin billahi diye aramızda bir şey yok değil. Sen beni kıskandırmaya çalışıyorsun bileyim. Bu da demektir ki sevin beni hala. Gel artık. İnat etme be Ezo.
Beni ikinci karı alacak adam anasından doğmadı. Sevgimden gebersem olmaz.
Sevin yani.
Ezo yenge, burada mısın? Abo.
Hoş geldin Ali, buyur.
Hoş bulduk. Sana da hoş bulduk ağam herhalde.
Hoş bulduk. Biz de şey konuşuyduk.
He.
Ha siz şey yapın, konuşun siz. Ben size mani olmayayım.
Dur be deli. Ey ben de çıkaydım zaten. Al ağanı da evinize haydi.
Evde soracağım ben sana.
İyi akşamlar.
E haydi.